80 kilometre yol koşucularının yorulup da 40. kilometre dinlendiği gibi ben de geçen gün bir kenara çekildim. Şöyle bir geriye baktım. 40 yıl geçmiş. Bundan 17 yıl kadar önceydi. Güzel insanlarla birlikte oturup sohbet ederken onlara 40 yaş duasının geçtiği bir ayetten bahsetmiştim. Bu ayette Allahü Teala ilk önce insana anne babasına güzel muamelede bulunması gerektiğinden bahsediyor. Daha sonra annesinin çok zorluklarla evladını karnında taşıdığını, hamileliğin çok zahmetli geçtiğini, bir iki yılda onu emzirme sürecinden bahsediyor. Ve sonrasında biraz daha hızlı hızlı adımlar devam ederek derken insan gücünü kuvvetini bulmaya başlar. Yani 10-15'li yaşlara gelir ve sonra 40 yaşına gelir. Ve 40 yaşına geldiğinde Allahü Teala'ya şöyle duada bulunur. Ya Rabbi, gerek beni gerek anne babamı şükür yoluna sevk et. Senin razı olacağın makbul ve güzel işleri yapmaya bizi yönlendir. Ve bana salih, senin yoluna bağlı güzel, hayırlı nesiller nasip et. Ben bu sohbeti yaptığımda sohbette bulunan arkadaşlarımızdan birisi, hocam dedi ya, sen şimdi anlatınca aklıma geldi. Bir zamanlar arkadaşımla beraber samanlıkta oturuyorduk. 12 yaşındaydık ve onunla konuşurken askere gitmeye daha 8 yılımız var diye konuşuyorduk. Aman Allah'ım, 40 yaşına geldim. Tam askerden sonra 20 yıl geçmiş. Hayat ne kadar da çabuk geçiyor demişti. İnsan 40 yaşına gelince demek ki hayatı biraz daha iyi kavramaya başlıyor. Tabii ilk önce anne babasının kendisine yaptıklarını, onların kendisini ne kadar merhametle büyüttüğünü, kendi çocuklarına da merhametli davranarak görmüş oluyor. Ve bu sebeple Allah'ım, anne babam küçükken bana nasıl merhamet ettiyse sen de şu yaşlılık dönemlerinde aynı şekilde onlara merhamet et diye Allah'a dua eder. Demek ki insan belirli bir yaşa gelince bazı şeyleri daha iyi anlıyor. Anne babasının, evladının, hayatının kıymetini anlıyor. İnsan bazı şeyleri yaşamadan tam idrak edemiyor. Evet, insanın hayatı çok çabuk geçiyor. Önce doğuyor, derken biraz yürümeye başlıyor. 12-13 yaşlarında hayata bir atılmaya başlıyor. Okuldu, çalışmaydı, evlenmeydi. Hayat akıp gitmiş. Ve yaş 40'ına gelmiş, 40'ını geçmeye başlamış. İnsan bu yaştan sonra biraz daha temkinli olmalı. Açıkçası ben biraz daha korkuyorum. Biraz daha temkinli olmaya çalışmaya çalışıyorum. Kolay değil, hesap verilecek bir hayatımız var. Rabbim bizleri razı olacağı istikamette, hayırlı istikamette koştursun. Kendisine şükreden güzel kullardan eylesin. Anne babasının kıymetini bilen kullardan eylesin. Ve anne babalarımıza Rabbim rahmet ve merhametiyle muamelede bulunsun.